Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle söğüt modeli yapacağız. Ben farklı iki rengiyle çalıştım arkadaşlar. Bir böyle kırık beyaz bir rengimizle çalıştım. Bir de kırmızı bir rengimizle çalıştım. Baştan sona tüm yapılışını ve detaylarını sizinle paylaşacağım video içerisinde. İp olarak pamuklu bir ip kullanıyorum. yüzde elli pamuk, yüzde elli akrilik bir ip kullanacağım. Tığ olarak ise üç milim beş numara bir tığ kullanıyorum. Dilerseniz hemen yapılışına geçelim. İlk olarak sihirli halka ile başlayacağız. Şu şekilde elimin üstüne sihirli halkayı geçirdim. üç zincir çektim. Sihirli halkamın içerisine hemen trabzanımı yapıyorum. Sihirli halka yapılışını eğer bilmeyeniniz varsa kanalımda mevcut. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi buraya on altı tane trabzan dolduracağız arkadaşlar. on altı tane trabzan sihirli halkamızın içerisine. Bu modelimiz çok kullanışlı bir model. Hırka, kazak, şal, yelek, yatak örtüsü, battaniye yapımında arkadaşlar kullanabilirsiniz. Çok güzel de bir model. Yapılışı da gayet basit. Birkaç yerde ufak detayı var. Onları da belirttiğimiz zaman eminim ki herkes rahatlıkla yapabilecek. Şöyle dolduruyorum sık iğnemiz, şey, e, trabzanımızı. Zincir dahil sayıyorum burada. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane olmuş. on üç oldu. on dört, on beş ve on altı. Hemen burada şuradaki ipimizin ucunu çekip sıkabildiğimiz kadar orta kısmını sıkıp birleştiriyoruz. İlk zincirimizin tepesine ne yaptık? İlmek kaydırma yöntemiyle birleştirdik. Burada dört tane zincir çekiyorum. dört tane zincirimi çektim. Milimin başını doladım. Hemen önümdeki, e, trabzanın üzerine, şuradaki bakın hemen önümde şurada bir tane trabzanımız var. Bunun üzerine batıyorum. dört zincirden sonra bir trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Önümdeki trabzanın tepesine batıyorum. Şu arkadaki ipimi de yedirerek gidebiliriz burada arkadaşlar. Temiz bir iş çıkarmış oluruz. Bir zincir, bir zincir çektim, trabzan yaptım. Bir zincir çekip trabzan yaparak sıranın sonuna kadar burayı bu şekilde devam edeceğim. İpimi de arkada yediriyorum. Şunu Bu şekilde sıranın sonuna kadar devam ediyoruz. Şurayı şöyle yedirdim. Bir zincir, bir trabzan, bir zincir, bir trabzan olarak devam ediyorum. Bir zincir, bir trabzan olarak sıramın sonuna geliyorum. Toplamda on altı tane deliğim olacak. Sayıyorum şimdi. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş. Bir zincir çekiyorum. dört zincir çekmiştik. Bunun şuradaki başına, üçüncü zincirin tepesine arkadaşlar ne yapıyorum? İlmek kaydırma yöntemimizle birleştiriyorum. Şöyle bir göreyim tekrar. Şöyle birleştirdim. Şimdi burada bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bu zincirimi dahil olarak sayıp hemen önümdeki bakın deliğin içerisine trabzan yapıyorum. Aynı deliğin içerisine bir trabzan daha yapıp bunu şu şekilde sayıyorum. bir, iki ve üç. üç trabzan. Diğer deliğimizin içine geçtik. Milimin başını doladım. Diğer deliğimizin içine de üç tane trabzan dolduruyorum. Diğer deliğimize geçtim. İçine üç trabzan. Bakın şu şekilde her bir deliğimizin içerisine üç trabzan doldurarak sıranın sonuna kadar bu modelimizde ilerleyeceğiz. üç tane delik, üç tane yaptım burada. Diğer deliğimizin içerisine yine üç tane trabzanımızı dolduruyorum. Dilediğiniz bir iple yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben pamuklu ip tercih ettim burada. Elinizde başka ipleriniz varsa değerlendirmek istediğiniz bu model, yani çoğu ipte çok güzel duran bir model. Modeli biraz büyütmek isterseniz en sonunda ne yapacağınızı size anlatacağım. Eğer büyüterek yapmak isterseniz şöyle üç, diğerine geçtim. bir, iki, ikinciyi bir daha yapıyorum ve üç. Diğer deliğimizin içerisine de üç tane trabzanı yaptım. Hemen şuraya da yapıyorum.
Şimdi burada on altı tane deliğimiz var. on altı tane deliğimizin içerisine arkadaşlar üçer tane trabzanımızı doldurduk. Toplamda kırk sekiz tane trabzanımız oluyor. Bu sayı bizim için bir üst sırada önem kazanacak. bir, iki ve sonuncu trabzanımı da yapıyorum ve bakın şu şekilde bir görüntü oluşuyor. İlk yaptığımız zincirimiz var. O zincirimizin şu tepe noktasına şu şekilde ilmek kaydırarak bunu birleştiriyorum ve bir üst sıraya çıkabiliriz artık. Ne yapıyorum burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. sekiz zincirden sonra önümdeki arkadaşlar tepeleri sayacağım. Trabzanlarımı bir, iki, üçüncü trabzana batıyorum. Bakın şuraya. Sık iğne ile birleştirdim. sekiz zincir çektim. iki sıra atladım. üçüncü trabzanımın tepesine ilmek sık iğne ile birleştirdim. bir, iki, üç zincir çektim. Üçüncü trabzanın üzerine sık iğne ile birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim bu sefer. bir, iki, üçüncü trabzanın üzerine birleştiriyorum. Şimdi üç zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncü trabzanımın üstüne birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. bir, iki, üçüncü trabzanımın üzerine birleştiriyorum. Bakın şu anda bunlar köşelerimiz olacak bir üst sırada. Şu anda biz zeminini kuruyoruz. Köşelerimiz, şu ara deliklerimiz ve buraya dolgu yapacağımız delik. sekiz zincir sık iğne, iki atladım, üçüncünün üzerine üç zincir çekerek battım. iki atladım, üçüncünün üzerine dört zincir çekerek battım. iki atladım, üçüncü tepeme üç zincir çekerek arkadaşlar sık iğne yaptım ve sıranın sonuna kadar bu şekilde ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Şimdi sırada üç zincirim var. üç zincirimi çektim. Üçüncünün üzerine battım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Üçüncü tepemin üzerine battım. bir, iki, üç zincir çektim. Üçüncü tepenin üzerine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Üçüncü tepeme battım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Üçüncü tepemizin üzerine batıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. iki atladım. Üçüncü tepeme battım.
Burada dört zincir çekeceğimiz yer burası. üç, dört zincir çekiyorum. Üçüncü tepeye batıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Üçüncü tepeye battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Üçüncü tepeye batıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Şuradan üçüncü tepeye battım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Üçüncü tepeme battım ve sona geldik. Sonda bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bu sonda üç zincir çekmeyelim arkadaşlar. Bakın burası ilk önemli püf noktası diyeceğimiz yer. İlmeğimizin daha güzel görünmesi için burada şöyle yapacağız. Tek zincir çekiyorum. Milimin başını doluyorum. Bakın önümde zaten bir, iki tane var. Üçüncüsü de bu zincir çekmeye başladığım nokta. Bunun dibine ne yapıyorum? Şu şekilde bir trabzan yapıyorum ve bu deliğimin şu anda ortasındaymışım gibi oluyor. Ne yapacağım? Bunu bir üst sıraya geçmek için güzel görünsün diye kullanacağım şimdi. Bakın üç zincir çektim, battım, dört zincir çektim, battım, üç zincir çekip batmam lazımdı. Burada bir zincir çektim, milimin başını dolayıp bunun dibine batıp bir trabzan yaptım. Tekrar milimin başını doluyorum ve artık bir üst sıraya çıkabilirim. Bir üst sıraya çıkarken önümüzdeki sekiz tane zincirimizin içine beş tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. Milimin başını direkt doladım. Şimdi beş tane trabzanımızı yapmaya devam ediyoruz. iki, üç, dört, beş. üç tane zincir çektim arkadaşlar. Tekrar aynı deliğimizin içerisine iki, üç, dört, beş tane trabzanımızı yapıyoruz. Şu anda son görüntümüz şöyle. sekiz tane zincirimiz vardı. İçerisine beş tane trabzan yaptım. üç zincir çektim. beş trabzan daha yaptım. Ve diğer yere devam ediyorum. Ne yapıyorum? Hemen yanımdaki üç zincirli alana bunu birleştiriyorum sık iğne ile. Milimin başını doladım. dört zincir çektiğimiz yere toplam yedi adet trabzan yapıyoruz. iki, dört, altı oldu. Bir tane daha yapıyorum. yedi. Yanındaki üç zincir çektiğimiz yere bunu sabitliyoruz sık iğne ile. Sonra sekiz zincir çektiğimiz yere milimin başını dolayarak geçiyorum ve beş tane trabzan yapıyorum. üç, üçüncüyü bir daha yapayım. üç, dört, beş, bir, iki, üç tane zincir çektim. Aynı yere beş tane trabzan devam ediyorum. dört, beş. Hemen yanındaki üç zincir çektiğimiz yere bunu da birleştiriyoruz ve ikinci köşemizde ne yapmış bulunuyoruz? Yapmış bulunuyoruz. Devam edelim. Hemen milimin başına doladım. dört zincir çektiğimiz deliğimize toplam yedi adet trabzanımızı yapıyoruz. yedi trabzanımızı yaptık. Hemen yanındaki boşluğa üç zincirli deliğimize bunu birleştirdim. Milimin başını doladım. sekiz zincir çektiğimiz köşe kısmımıza beş tane trabzanımızı devam ediyoruz. iki, dört, beş, bir, iki, üç tane zincir çektim. Yine devam ediyorum. beş tane trabzan yapmaya. beş trabzanımı yaptım. Köşemize üç zincir çektiğimiz yere birleştiriyorum. Milimin başına doladım. Ne yapıyorum? yedi tane trabzan yapıyorum. Bu dört zincir çektiğimiz ortadaki bölmemize iki, dört, beş oldu. altı ve yedinci trabzanımızı yaptım. Yanındaki üç zincir çektiğimiz yere birleştiriyorum ve milimin başını dolayıp artık son köşemizi yapıyoruz. beş tane trabzanla üç, dört, beş, bir, iki, üç tane zincir çektim arkadaşlar. Aynı yere beş tane daha trabzan yapıyorum zincirden sonra. Ne yapıyorum? Hemen yanındaki üç bölmeli kısmımıza birleştiriyorum. Milimin başını doladım. dört tane zincir çektiğimiz bölmemize toplam yedi adet trabzanımızı yapıyoruz. Kaç tane oldu sayalım? iki, dört, altı, yedi tane oldu. Şimdi geliyorum. Bakın şurada ortadaki ilk başladığımız yere bunu ne yapıyorum? Birleştiriyorum. Buraya kadar motifimizin şöyle bir görüntüsü var. Bakın gayet muntazam. Şöyle hiçbir yerinde bir sarkma ya da bir şey yok. Şimdi üst sıraya geçeceğiz arkadaşlar burada.
Şimdi motifimizde bir üst sıraya geçeceğiz arkadaşlar. Hemen buradan devam ediyorum. Toplam sekiz adet zincir çekiyoruz. sekiz tane zincirimi çektim. Milimin başını doluyorum arkadaşlar burada. Şu tepe noktamıza batıyoruz ve milimizdeki üç tane ipimizin üçünü de tek seferde çekiyoruz. Bu köşelerimizin daha dik olması için önemli bir püf noktamız. Sonra üç tane zincir çektim. Milimin başını doladım. Aynı deliğimize yine battım. üç ipimi beraber çekiyorum ve devam ediyorum. Toplam beş tane zincir çekeceğim burada. beş zincirimden sonra milimin başını doladım. Bakın şurada bir boşluğumuz var. Bu boşluğa daldırdım. Şimdi üç seferde çekeceğim. bir, bunu sıkıladım buraya. İkisini bir, ikisini bir çekiyorum ve burayı şu şekilde yapıyorum. Yani alttaki ilmeğimizi üst ilmekle kapatmış oluyoruz. bir, iki, üç tane çekiyorum. Buradaki dördüncü trabzanımızın tepesine sık iğne ile birleştiriyorum. bir, iki, üç tane çektim. Milimin başını doladım. Buradaki deliğimize batıyorum. Bir tanesini çıkartıyorum. Sonra ikisini bir, ikisini bir. Yani trabzanımızı iki seferde değil, üçlü trabzan olarak yapıyoruz buralarda. Sonra devam ediyorum. beş tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Milimin başını doladım. Bunu unutmuyorum. Köşelerimizin dik görünmesi lazım. Güzel durması için motifimizin. Üçünü bir çektim. bir, iki, üç tane zincir çektim. Milimin başını doladım. Aynı deliğe battım. Tekrar üçünü bir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Milimin başını doladım. Buradaki deliğimize batıyorum ve üçlü trabzan yapıyorum. Önce tek ip, sonra ikişer ikişer yapıyorum. Şimdi üç tane zincirimizi çekiyoruz. Dördüncü trabzanımızın tepesine bir sık iğne ile birleştiriyorum. üç tane sık iğne, üç tane zincir çektim. Üçlü trabzanımı yapacağım boşluğa. Birini çektim ipin, sonra ikisini bir, ikisini bir şeklinde çekeceğiz. Bunu bir daha yapıyorum. Birini çektim. İkisini bir, ikisini bir. bir, iki, üç, dört, beş diyorum. Hemen milimin başını doladım. Köşemi unutmuyorum. üç tane. üç ipi birden çektim. Buraya bakın. bir, iki, üç tane zincir çektim. Aynı bölmeye tekrar batıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş tane çektim zincirimi boşluğumdan üçlü trabzan olarak devam ediyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Tepe noktamızda dördüncü trabzanın üzerine battım. bir, iki, üç zincir çektim. Boşluğa üçlü trabzan yaptım.
bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim arkadaşlar. Bunun tepesinde üçünü bir çektim yarım trabzan olarak. bir, iki, üç zincir çektim. Milimin başını dolayıp tekrar aynı yere batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim ve buraya yine ne yapıyorum? Üçlü trabzanımı devam ediyorum. Son bölmeye geldik artık. bir, iki, üç çektim zincir. Dördüncü trabzanımın tepesine yaptım. bir, iki, üç zincir çektim ve burada şunu yapacağız bakın. üç zincir çektikten sonra buraya sekiz zincirle başlamıştık. Aşağıdan sayacağız arkadaşlar. Üçüncü zincirimizin tepesine ne yapacağım? Batacağım. Bakın bir, iki, üçüncü zincirime ne yapıyorum? Şuradan şu şekilde bunu birleştiriyorum ve bunu ne yapacağım? Bir üst sıraya çıkmak için kullanacağım. bir, iki, üç. Şimdi bir üst sıraya çıkmıştık arkadaşlar. Bir üst sırada buradaki deliğimizin içerisine beş tane trabzan yapıyoruz. Zincirimiz dahil beş trabzan olacak bu. beş. Sonra şuraya deliğimizin içerisine geldik. Tam köşeye, buraya üç tane üçlü trabzan yapacağız arkadaşlar. Çünkü buranın uzun durması lazım. Tek ipi çıkarttım. Sonra ikisini, sonra ikisini. Buranın bu köşenin uzun durmasını istiyoruz. Diğer bir püf noktamız da burası. Köşelerimizin güzel ve muntazam durması için üç tane üçlü trabzan yapıyorum buraya. iki tane zincir çektim. Tekrar aynı yere üç tane üçlü trabzan yapıyorum ve köşelerimin daha dik ve daha muntazam durmasını sağlıyorum. Sonra yandaki deliğe devam ediyorum. Buraya ne yapacağım? bir, iki, üç, dört, beş. Normal beş tane trabzanımızı yaptık. Hemen şu ortadaki bölmeye geçtik. Buraya dört tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Hemen yandaki bölmemizden devam ediyorum. Yandaki deliğimizin içerisine de dört tane trabzan yaptım. Sonra diğer deliğimize geçiyoruz. Şuraya beş tane trabzan. üç, dört ve beşinci trabzanımı yapıyorum. Milimin başını doladım. Köşedeyim. Köşeleri ne yapıyorduk? Üçlü trabzan yapıyorduk. Daha dik ve muntazam dursun diye. Milimin başını doladım. Şu şekilde iki tane zincir çektim. Aynı bölmeye yine üçlü trabzan yapıyorum. Tek çektim. İkisini bir, ikisini bir çektim. Milimin başını doladım. Tek çekiyorum.
İkisini bir, ikisini bir, bir kere daha üçüncüsünü de yapalım. Tek çektim, ikisini bir, ikisini bir. Köşemizi oluşturduk. Milimin başını doladım ve beş tane trabzan yapmaya devam ediyorum. Sadece köşelerimiz arkadaşlar üçlü trabzan. Geri kalan bölmelerimizde hep iki, ikili trabzan yapıyoruz. Buraya da dört tane dolduruyorum. Bakın dört tane. Diğer alanımıza geçtik. Buraya da yine dört tane trabzanımı örüyorum. Diğer bölmeme geçtim. Köşeye doğru ilerliyorum. beş tane trabzan örüyorum arkadaşlar. Köşeye geldim. Köşede ne yapıyordum? Üçlü trabzan yapıyordum. Milimin başını doladım. Tek çektim. İkisini bir, ikisini bir çektim. Yine köşemize bu şekilde devam ediyoruz. Milimin başını doladım. Bir kere çektim. Daha sonra iki zincir yapıyorum. Tekrar bir üçlü trabzana geçiyoruz. İki zincirden sonra bir, iki, üç, sıranın sonuna kadar bu şekilde arkadaşlar devam ediyoruz. Yine beş tane trabzanımı yapıyorum buraya. Yandaki boşluğumuza dört tane trabzan yapıyorum. Hemen yanındaki boşluğa dört tane trabzan yapıyorum. Sonraki deliğimize beş tane trabzan yapıyoruz. Sonra köşelere geldim. Köşelerde üçlü trabzan yapıyordum arkadaşlar. üç seferde çekiyorum. iki tane zincir çektim köşemize. Aynı deliğimizin içerisine yine üçlü trabzanımıza devam ediyorum. Hemen buraya bir beş tane normal ikili trabzan yapıyorum boşluğumuzun içerisine. Bu beş zincir çektiğimiz boşluğumuz. Yanındaki bölmemize dört tane trabzan yapıyoruz.
dört tane yaptım. Hemen onun yanındaki boşluğumuza da dört tane trabzan yapıyorum. Artık sona geldik. Ve üç tane zincir çekmiştik. Bu üç zincirimizin tepesine arkadaşlar bunu ne yapıyorum? Sabitleyeceğim buraya. Bunun yerini hazırlıyorum. Evet, ipimi kestim arkadaşlar. Şuradan gizli saklama yöntemini kullanarak ipimi arka tarafa aldım. Bilmeyenleriniz varsa bu sayfamda mevcut. Bu şekilde sakladığımızda her bir köşemiz böyle düğümsüz, düz ve daha sonra eklemeye hazır bir pozisyonda oluyor. Şurayı şöyle düzeltelim. Arkadan ne yapacağız arkadaşlar? Arkadan iplerimizi artık içeriye yedirerek gideceğiz. Şu şekilde içeriye alacağız ve saklayarak devam edeceğiz. İplerin altından yürüteceğiz. Bazı kısımlarda da böyle bir zincir çekerek saklarsanız yine güzel olur. Açılma yapmaz. Şuradan birkaç ipin altından da yürütelim. Görüntümüzün güzel olması için. Ve motifimiz hazır arkadaşlar. Söğüt motifini örgü, yelek, hırka, battaniye ürünlerinde kullanabilirsiniz. Yapılışı gayet güzel. Eğer beğendiyseniz videomu beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum.